Selamlar YouTube. Yine bir S V ile karşınızdayız. bir doksan dokuz Old School ama orta emek yapısıyla Yıldız iki'deyiz arkadaşlar. Biz de buradayız. Biz de lonca olarak buraya girdik. Burayı tanıtacağız size. Biz de, ben de buradayım. Videolar çekeceğiz. Farma sarı, odur budur eğleneceğiz arkadaşlar. Size hemen hızlıca server'ı bir, bir tanıtalım. Kısa geçelim arkadaşlar. Başlangıç ekipmanlarımızı göstereyim hemen size. Kostümlerimiz, petimiz ve bineğimiz arkadaşlar. Hepsinde canavara karşı artı beş güç efsunu var. Böyle geliyor zaten. Başlangıcınız bu. Alman Hansı. Petimiz, bineğimiz bu. Arkadaşlar bunun yanı sıra burada perma markalar olacak arkadaşlar. Markaların hepsi perma olacak. Sadece Şebnem için uğraşacağız birazcık. Onun da craftını demirciye koymuşlar arkadaşlar. Oranın üstünden geçeceğiz hemen. Serverımız çok güzel. on bir level atla başlıyoruz. Dolunay düşürüyoruz arkadaşlar. K D P düşürüyoruz. O iki bin sekiz iki bin on arasındaki Metin iki tadını burada yakalıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen size uzaktan marketlerimizi göstereyim. Satıcıyı göstereyim arkadaşlar. Buyurun bakın. Hızlı hızlı. Zırh satıcısında on sekiz level zırha kadar, silah satıcısında da yirmi level zırha kadar, şey silaha kadar itemler mevcut arkadaşlar. Bunun yanında hızlı item sil ve sat var arkadaşlar. Efsun botumuz var. Tamamen ücretsiz. Çevrim dışı pazarımız, ticaret aynamız, lonca sıralamamız ve biyoloğumuz var arkadaşlar uzaktan. Bunun yanında arkadaşlar şu an bu pekte olmayan ama pekin içine eklenecek ücretsiz otavımız var arkadaşlar.
Bitmedi.
Arkadaşlar P V M Efsun nesnesi var arkadaşlar burada Demirci Craft'ında. bir ila otuz arası ortalama hasar elde edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra büyülü metal craft'ımız var. Geliştirme iksirleri var arkadaşlar. Artı basma şansınızı artırmak için. Orta ve max. Yani yüzde on yüzde on beş arası bir etken sağlıyor size. Bunun yanında arkadaşlar hiçbir yerde yok. Yani marka veyahut app'le satın alınacak hiçbir şey değil. Direkt sadece burada craft olan bir fıstık yeşili perma şebnem var. Canavarlara karşı artı yirmi bonus veriyor arkadaşlar. Şeytani şebnem var arkadaşlar. Bu da nesne markette hiçbir şekilde bulunmuyor. Sadece buradan craftlayabiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir unsur. Yani pay to win karşıtı olduğunu gösteren en önemli unsur bu server'ın.
Geri kalan bütün şebnemlerde arkadaşlar sular da pe-, perm olarak üretebiliyorsunuz. üç bin ila iki bin beş yüz iki bin arası çiçek sandığı ve on M para istiyor. Hepsi arkadaşlar. Burada gördüğünüz bütün sular. En altta da arkadaşlar kadim efsun var. doksan level metinlerinden kadim efsun parçası yüzde yüz drop olarak alıyorsunuz arkadaşlar. elli metinde bir tane kadim efsun şansınız artıyor. Yani elli metin bir kadim arkadaşlar. Ha, metinin kendi drop'unda da var ama şans. Ama elli metinde bir drop'unuz kesin var. Yeniden devam ed-, devam edelim arkadaşlar. Size hızlıca bir daha tanıtayım. Başlangıç hasarımızı gösterelim. Metinleri gösterelim. Bossları gösterelim. Yani başlangıç hasarımız da böyle arkadaşlar. Hemen göstereyim. Ha ama burada markalar da olacak. Yine hasarınız fazla fazla olur arkadaşlar. Battle Pass görevleri var. Canavarlara karşı, yarı insanlara karşı bonus alıyorsunuz arkadaşlar. altı yüz kırk dört bir K bu markalarla beraber bir buçuk iki K'yı bulur arkadaşlar. Battle Pass görevlerini de tamamlarsınız. Yani buradaki Battle Pass şu anda aktif değil. Bugünkü videodan sonraki kayıttan sonra zaten aktifleşecek serverımız Cuma günü açılıyor. Girdiğiniz zaman görevleri komple görürsünüz arkadaşlar. Devam ediyorum. Size Lucifer'ın içindeki dropları göstereceğim arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi doksan levelden sonraki biyolog görevlerinin istedikleri arkadaşlar. Bunları Lucifer'dan ve Katakomb'dan elde ediyorsunuz. Lucifer sandığı, punch, kutsama, ekipman sandığı, bu sandıkların içinde arkadaşlar iç itemlerin hepsi bulunuyor. Sadece korku maskesi veyahut altmış level kasklar hariç bütün istediğiniz o itemler bu ekipman sandıklarının içinde bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçülen kafa sandık atıyor. Katakomb drop'unda da arkadaşlar karanlık yüzük ekleniyor. Katakomb ve Lucifer için. Bu bizi tekliyor şu anda item olmadığı için. Gördüğünüz gibi agalar içinde canavarlara karşı itemli.
Abi kırarım seni abi. Abi kırarım seni abi. Abi harbi kırarım seni bak abi. Burada bir tek ben kırarım abi.
Hadi.
İçinde gördüğünüz gibi arkadaşlar zırhlar var, başlıklar var kostüm olarak. Bunlar da canavarlara karşı artı on bonus veriyor. Bunun yanı sıra bir tane V S'lik yüzük bulunuyor arkadaşlar. Mavi ot, kırmızı ot, yani ot serisinin komple hepsi gördüğünüz gibi bunun içinde arkadaşlar. Azrail sandığı, yavrucuk kutusu arkadaşlar. Bundan da V S'lik bir tane, yani farm yaparak V S'lik bir tane arkadaşlar pet elde edebiliyorsunuz. İnciler var, E B kuponlarımız var. Gerisi tanıttığım gibi zaten bunlar içeriğinde olan şeyler. Hırsız eldiveni, altın top, altın futbol toplarının içinden de arkadaşlar Battle Pass görev bitiricisi çıkıyor. Yani dikkat edin, farmınızı yapın. Silah evrim matkapları var arkadaşlar. Bunlar da K D P Dolunay ve King kılıcı zehir için önemli unsurlar arkadaşlar, haberiniz olsun. doksan level metin içeriğimizde bu arkadaşlar. Bu son drop yani. Burada yüzde yüz drop şansınız yok. Ama efsun parçası, taş sandığı, demirci taşı arkadaşlar. İki tanesi bir tane büyülü metal yapıyor. İki tanesi bir tane büyülü metal yapıyor. Bunun yanı sıra bir kadim, bir büyülü metal, on tane efsun nesnesi, altın yükseltme sandığı, yani biyolog için de olan bütün itemler buradan düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen seksen beşe zaten, e, ormana çıktıktan sonra bütün maplerde drop'unuz fazla fazla artıyor arkadaşlar. bir ila otuz beş arası metinlerde kötü ruh münzevi alabiliyorsunuz. Yeşil efsun nesnesi falan düşüyor. otuz beşten altmış beşe kadar olanların komple hepsinde zen, ruh taşı, kötü ruh koma, mavi efsun nesnesi ve artırma kağıdı var. Arkadaşlar artırma kağıdıyla beş tane efsun ekliyorsunuz. Kutsama küresi aramanıza gerek yok. Yani serverda kutsama küresi yok. beş tane efsunu direkt efsun nesnesiyle atıyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Alttan abone olmayı, birer tane yorum bırakıp like atmayı unutmazsanız seviniriz. Biz de Yıldız iki'deyiz arkadaşlar. Bizimle gelenler loncamıza davetlidir. Ben ve lonca arkadaşlarım sizi ağırlamaktan gurur duyarız. D C linkimi aşağıya bırakıyorum. Ulaşmak isterseniz oradayım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.